Bugün sizinle birlikte arkadaşlar çok garip bir şey yapacağız.
Ayşe'nin evi temizdi.
Anne bir git.
Dağınık.
Anne bir git. Bugün sizinle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Ama bozuk Melon Sandbox. Daha önce bunu çekmeye çalışacaktım ama harbiden de tablet çok bozuk olmuştu. O yüzden sürekli bir yerlere basıyordu. O yüzden ben de çekememiştim ve videoyu silmiştim. Ama bu seferkini yapacağım. Çünkü, çünkü bu seferki en azından daha kontrollü. Daha kontrollü. Ve Melon Sandbox'a okyanus güncellemesi geldi bile üstüne. Ben de videosunu çekemeyecek. Durun. Ananı. Bakın. Silah gelmedi mesela. Şöyle yeni bir karakter geldi. Bunu okyanusa koyacaksınız. Böyle. Öyle çalış. <laughs> Öyle çalışır. Köle mi lan bu? Bu arada pek bir şey yok. O, bu, bu var mı ya? Bu yeni güncellemeyle mi geldi? Heh, mesela okyanus bölümü geldiği için artık böyle kıyafetler de bulunuyor. Birazcık garip şeyler daha gelmişti de. Onlar pek de alakasızdı belki. O yüzden umursamadan pes geçeceğim. Ve buraya da bunlar geldi. Deniz atı. Böyle bu neydi ya? Simit miydi? Dev simit. Bu ne lan? Bunların adını bilmiyorum. Burada zaten yeni bir bok yok değil. Bu, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Zaten başka bir şey yok ve ben kendi yerliğimi güncelledim. Hani bu yer vardı ya, bu yere daha fazla şeyler geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım bu neydi? Bu normal şey. At ya. O çöp ya. Bize yeni bir şeye başladık arkadaşlar. Anam, bu ne lan? Tövbe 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 estağfurullah. Ve bir tane de zombi serisine başladık. He. Şeyinin başladığımız seri şunlarla alakalı. Bu şerefsizlerle. Bu şerefsizliğin ilk bölümünü ben çektim bu arada. Ama tekrardan çekmek zorundayım. <laughs> Tekrardan çekmek istemiyorum ben.
Şimdi hangi... La bu Domato'da ne vardı lan? Hangi silah vardı? Onu da unuttum bir. Heh, bu. Başlayalım o zaman. Bozuk melon sandbox'u unuttuk. Dur. Bozuk melon sandbox. İkinci. İkinci. Ee, e, ne oluyor ya? Oo! Ne oluyor? Ana ne? Uçuyorum. Ana. O, o ne oluyor? Uçuyorum. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ne oluyor lan? Biz nasıl doğuyoruz? Oo. Aa. Ne? Silah elime mi alsam? Ananı ne oluyor? Ne oluyor lan? Ruhum geliyor, ben görmüyorum valla. Ruhum geliyor şu an. Ne oluyor lan? Benim okyanusta çıkmam lazım değil mi? Oh, en azından ben bakı giymiyorum ama bacağım. Ne oluyor? Çok yaş. Bozuk melon sandbox. Çizik mı? O ne lan? Eee, maker. Abi, abi, abi beni ya yardım. La ben nasıl havadayım? Ben nasıl havada doğdum? Oo, oy. Hayır, öldü, ben de aynı sorun yaşamak istemiyorum. I believe like it's fight. I believe like it's fight. I believe like it's fight. Lan helikopter Allah. Oh. Dur lan. Ananı.
I believe I can fly. I believe I can fly. Bozuk Melon Sandbox bu kadar olsun. Çünkü bozuk Melon Sandbox'un eğlencesi de yok. Güzelliği de yok. Kötülüğü de yok. Kötülüğü yok diyeken o ara o kadar kişi. O zaman biz yeni serimizden devam edelim. Bu arada zombi serisini de açtık. Zombi serisi belki gerçek zaten vardı diyeceğim de. Belki. Ama ben zombilere ekledim. Yeni zombi ne lan? Oha, kafasına bıçak saplanmış mı? Pumpkin. Hastanmış. Bu zaten bizde var o eski şeylerde. M H M M. Bu da Robot Melon arkadaşlar. Bakın şöyle çalışıyor. Ben Robot Melon. Gel buraya ya. Ta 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 ta. I, I, I. Belki buna da güncelleme gelebilir. Bilmiyorum yani. Buna güncelleme yapacak gibi gözükmüyor. Çünkü bu adamı yapmak için, şu kafasındaki şeyi yapmak için, şu kafasındaki kabloyu bağlamak için ekstradan tekrar yapmak zorunda kaldım. O yüzden çok zor bir şey. Aha. Zombilerden birisi de bu. Pumpkin zombi. Zombi pumpkin. Et. E, E ile D, E ve D'yi olanı alamıyorum çünkü onda dinozor var ama ilk harfini yanlış yaptığım için olmuyor. Hı? Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Aa, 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 aa. Yardım, yardım, yardım. Oh, oh. Bir tane oyundaki zombilerden esinlenme. Bu zaten normal ceset.
Sende ne vardı? Neyse biz başlayalım. Dur. Burada. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ben, ben Domato. Bizim... Sen kimsin? Ah! Bizim mahallede bize şekil şükür mü yapıyorsun? Arkadaşlarımı çağıracağım. Arkadaşlar. Aa. Öldü. Allah Allah. Benim mahallemde bana şekil şükür yapamazsın. O, o, bu ne lan? Ah, ben yam yamım. Yam yam gelinle tesbih yapayım. Arkadaşlar, onu öldürmeye hazır mısınız? Gelmeyin sıkayım. Arkadaşlar. Ha. Oğlum bu da ne ayarmış lan. Ben yavaş çekiyorum diye çok ağırlaştı. Bıçakları çıkayım. Hmm. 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 Ana. Duy duy duy. Ben ona bir hit basayım. Melo sana basacağım. Ha, ilk ben gidiyorum. Hadi hayırlısı. Lan ne yapıyorsun sen ya? Wow. Oh. Anam son bir hitim kaldı. Hitim. Hayır. Hitim bitiyor. Bitti.
Gitti, daha fazla iğne basamayacağım. Hayır, bu çok kötü oldu. Ama ölmeyeceğim de. Bizim patronumuzu yemiş olabilirsin. Ama beni yenemeyeceksin. Oo. Saplayayım mı? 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 Dur şuna sapla dur. Sapla. Maliye. Hmm. Aa! Hayır kanka. Ulan kankanı kendi bıçağınla öldürdün. Bir de ben sıktım anca o öldü. Maliye. Hı. Gel buraya ya. Kurçuk koş. Seni öldürmek için elime bile ihtiyacım yok. Ananı ayağım. Ayağıma bir yat lan. Oo. Aa. Kanka k- k- o, o, ah. Kazandım diye düşündüm. Arkadaşım kazanmıştı. Bize yalan mı söyledi? Aha, ben nasıl ki dünyaya ışınlanabildim? Galiba eskiden iyi bir insan olduğum için. En azından şansım çokmuş. Neyse. Arkadaşlar. Bu ne balık? Nasıl siz de kimsiniz? İlk önce. Birisi mi? Hı? Oğlum bu ne lan? Kaç kişi bunlar? Yamyamlar çıkıyor. Yok lan çıktı lan.
Bunu hocam adam taşıyamıyor resmen. Benim kafamın içinden geçiyor. O ve sesim çıkıyor. Yam yam ve sesimi çıkayım be ya mal mısın dediğinizi duyar gibiyim mesela. Bende iPad var. Bende de çivi silah var. Onu duvara çivileyeceğim. Bende de ne var ki sende? Bende de şundan var. Uy. Sendekini mi beğeniyorlar? Bendekine bak. Ah. Şöyle bir çıkarıyorum. Ah. Bir şey çıkmadı. Dur lan biz bir şey unuttuk. Kıyafet unuttuk. Arkadaşlar kıyafet olmadan olmaz şimdi. Zaten zaten havalar soğuk olmuş. Yani bir kıyafet giyelim. Tak şunu ya. Tak şunu dostum. Tak. La ben bunu neden aynı, aynı kombin yaptım? Aynı kıyafetleri giymesin mi? Duy. Bot giy diyeceğim ama. Zaten ben o Sandbox'ta başka silah yok bottan. Bottan. Bottan başka bir tane ayakkabı yok yani. Bu ne hocam ya? Sikibiki tuvaletteki bir kayıtlıya benzedi. Al sana yaramaz çocuklar. Bu ne? Kafasındaki şapkayı bir tişörtünü çıkartalım.
Hocam oyuna başka bir tane tişört, gömlek falan filan ekleseler miydi? Bu ne? Bu ne? Bu, bu ne ama? Tövbe estağfurullah tövbe. Eldiven taklayalım da gözükmesin. Heh tamam, şimdi tişört gibi gözükmeye başladı. Şaka takmayalım. Ondan sonra gülmeye başladı. Diğerleri böyle mi kalsaydı? Diğerleri böyle kalsın. Bunlar zaten bunu umursamayacağım zaten. Bunlar başka bir dünya. Ama şu ise <laughs> dördüncü aşamaya geçeceğim. Şimdi olmasın, şimdi olmasın ya. Hayır, şimdi olmasın. Gel lan buraya. Pot. Benim uyuşum ne? Aa! O kanka. Hı? Anani, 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 anani. Gel lan buraya. Atladım. Wow. Al lan. Hmm. Sıkamamışım. What? Oh, ananı. Aa, oh. Oh. Oh, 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 oh. Çok kötü acıyor ayağım. <coughs> Ne oluyor lan? Oh. Evet, kazandık. Ona karşı. Hayır, bunu yapamazsın. Yapamazsın. Hmm.
Neyse be, elimizden geldiğince öldürmeyi başardık. Ama sadece gücümüzü kaldık. Oh! Ne oluyor lan? Ölüm! Tekrardan haklarımı kullandım ve yeni bir silahım var. Silah değiştireceğim. Hmm. Melon? Ne? Az çocukmuş. Aa, bunların hapishaneye giydiği zamandaki tişörtleri. Melon. Sağ ol geldiğin için. Tamam kanka, şuradaki silahı da cebime koyuyorum. Tamam koy. Abi biz buna kılıç vermemiştik. Ne ara kılıçlar? Neyse işte onu da unutmuşum arkadaşlar. Bak. O zaman biz kıyafetliğimizi giyelim.
Dursun.
Bu ne lan? Kanka. Bu ne lan? O ne kanka? Siz ne cüretle benim arkadaşlarıma bulaşırsınız? Kanka bence satsan gitsen daha iyi olacak. Bu ne lan? Ee, vallahi ben tanımadığım için öyle yaptım. Sizi öldürüp parçalarınıza ayıracağım. Dur lan, aslında ilk kişi benim annemi ve babamı öldürmüştü. O yüzden öldürdüm. O zaman neden tanımadık G P S'ini yaptın? Gel buraya. Wow. Oğlum tablete ne oldu lan? Abi tablet dondu. Birinci video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.